Günaydın. Bugün 29 Ekim 2025. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. 24-25 derece bir hava sıcaklığı var ama serin bir rüzgar esiyor. O da bir nebze rahatlatıyor aslında. Esmese de biz bu <laughs> iklimlere alışıyoruz zaten. Hava serin olduğu için bol ağaçlı yolları kullanmadım bugün. Asfaltı kullanıyorum. Kertenkele gibi ısınmaya çalışıyorum. Ege iklimine yabancı olan arkadaşlar için şu an meyvenin bol olduğu bir dönem. İncirler geçti. Artık bandırılmış ve kurumuş incir var. Şu an kestane topluyorlar. Ceviz de geçti. Yani bol miktarda ceviz ve incir yedik diyebilirim. Yakında da kestaneler örtü altından çıkar. Bu kestane toplandıktan sonra biliyorsunuz eğrelti otlarının altında fermente edilip aslında bir yerde suyu uçurulup kabuğundan ayrılması kolaylaştırılıyor. Sonra kabuğundan ayrılıyor. Bir miktar su uçuyor tabii bu arada. Sonrasında pazara sunuma hazır hale geliyor. Bunun yanında narenciye de oldu. Yani daha doğrusu olmaya başladı diyelim. Bu yaz çok bereketliydi. Daha doğrusu bu sonbahar çok bereketliydi. Bol miktarda üzüm yedik. İncir yedik. Ceviz yedik. Kiraz biraz hızlı geçti ama üzüm hiç bitmedi maşallah ve şimdi de kestaneler bitiyor. Yakında zeytinler de oluyor zaten şu an. Zeytine de girer insanlar ve sezonu kapatırlar. Sonra kış uykusu. Değil tabii ki. Hayvancılık da ağır bir şekilde yapıldığı için hayvan besisinde kullanılan bitkisel ürünlerin tarımı devam ediyor.
Bugün hava bir nebze serin tabi. Şu an aşağıdayım. Yani 250-160 rakımlardayım. Buralarda hava güzel. Mamafi. Yukarı çıkacağız. Şimdi Birgi 230'larda. Orası bize bir sinyal verir. Daha yukarılara çıktığımız zaman özellikle de 1000 rakımın üstüne hava sıcaklığı ciddi manada düşecek. O yüzden yani bugün çok fazla çıkacağımı düşünmüyorum. Enerjim olsa bile çıkmak da istemiyorum. Çünkü hem yorulacağım hem terleyeceğim. Dönüşte de rüzgarı yiyeceğim ve buz gibi bir rüzgar. Uzun süre bisiklete binemeyiz. Bu güzel havaları kaçırmak istemiyorum açıkçası. O yüzden bu tip rotaları planlarken mevsim çok önemli. Sabah çok erken saatlerde çıkıp güneşi görmeden en azından bir 500-600 rakımın üstüne çıkmak. Sonra serin bir havayla devam etmek ciddi keyifli olabilir. Burası Birgi'ye kadar doğru düzgün bir eğim yok. Yani bazı yerlerde 6-7 oluyor ama Birgi'den sonra 12'ler 14'ler. Daha önceki rotada alıştığımız gibi ciddi eğimler başlıyor. Zaten bu Bozdağlar tarafı hep böyle arkadaşlar. Başlangıç bazı yerlerde biraz sıkıyor insanı. Sonrası kolay. Evet, Birgi'ye geldim. Burası Birgi'nin tarihi bir fabrikası. Güzel bir görüntüsü varken Birgi'nin üst tarafına böyle bir konutlar yaptılar. Güya tarihi dokuyu bozmadılar ama iğrenç oldu. Bence yazık. Ne haber? Ne haber? Sosis, gel bakayım buraya. Sosis. Hah, bu da annesi mi? Gel. Evet. Birgi'ye geldik. 230 rakım demiştim buraya hani.
230-235 civarı. Yani aşağı ile buranın arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar şu an. Ciddi manası da güneş olmasına rağmen serinlik hissediliyor. Daha da yukarı çıktıkça bu serinlik daha da artacak. O yüzden günün tırmanışı iptal. Bak zaten ciğer de iptal ama ciğer de açılırdı bu ciğer ama hastalanmak istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi narenciyeler oluyor. Sararmaya başlamış. Evet, ceviz gölgesi ciddi manada soğuk. Şu an burası %11 eğim. Yani çok değil ama yine de antrenmansız bir insan için yorucu.
Daha doğrusu yalnız başına yapılan keşifler de cidden ürkütücü arkadaşlar. Önümüze ne çıkacağını bilmiyoruz. Vahşi hayvan olur, köpek olur. Ya da kızgın bir arazi sahibi olur. O yüzden grup halinde yapılan keşifler daha keyifli. Bir şey olacağını düşünmüyorum ama insan korkmadan da edemiyor. Evet. Keyifli çıkışların daha keyifli inişleri olurmuş. Güzel güzel çıktık buraya ama özellikten dolayı geri dönüyorum. Güzel bir stabilize. Gevşek bir zemin var. Frenlerim de bitmiş.